Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Evet. Şu anda kalktık ve o bug'ı yapıp oyunu oynayacağız. Oyunu bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum oyunu ama yine de oynayacağız. Ne yapalım?
Evet çocuklar, Granny gidiyor.
Evet.
Ellerine aldık bunu.
Yanımda abim de var. Daha doğrusu erkek kardeşim. <coughs> Evet. Bunu şimdi atacağız. Granny gelecek. Granny gel. Granny. Granny neredesin? Ne haber Granny? Granny. Oy ninem teyzem. Oy seni yerim ben. Ne oldu lan? Ne oldu, gelemiyorum. Neyse. Evet. Kal sen burada canım. Biraz telefonla falan oyna. Ah, kapattım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi o size hiçbir zaman merak etmeyin. Hareket edemeyecek. Biz istediğimizi yapalım. Ne oluyor lan? Bakın bunu kırdım mesela, yere girebilir. Bu neymiş?
Buraya var.
Dur. Dur dur.
Aşağıdaki bir şey var.
Dur. Buraya mı koyacağız? Ne lan bu? Shotgun. Ha, shotgun. Burada resim olması gerek. Ben bunu buraya koydum. Evet.
Kapısı
Yok lan, bu burada da. Bu ne?
Babam kapısı var.
I'm so sorry. Evet. İpucu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazın neyi yanlış yapacağım falan. Böyle bıçık bıçık. Evet, hiçbir şey yok. Aha, bu ne? Neymiş? Çok. Neyse, bunu da buraya koyalım sonra al. Bismillah. Lan bunu nasıl alacağız? Ha, böyle. Sandım ki yatağa gireceğiz. Burayı açalım. Evet. Korktum o.
Bu sanki bu idi bu.
Yok, dur. Lan! Ay ben.
Öldük ya. Arkadaşlar öldük.
İkinci.
Evet, değil o. Neyse, yine o bug'ı yapamayacağız.
Granny yok burada.
Evet. Attım. Gelsin bakalım. Gelsene ya. Ağaç olduk burada. Haydi yavrum. Ananı. Ben varım, girin. Kapıyı açtın da gelmedi. Lan! Nasıl oldu bu? Ama bak da olmadı ki. Haydi reklam. İyi de. Nasıl oldu bu?
Belki de ikiye geçince şey, bu plan işe yaramıyordur.
Bir dakika, reklam gitsin. Bilemedim.
Üçüncü.
Zor olduk arkadaşlar. Bir dakika.
Şimdi babam gelecek babam.
Baba yok. Chapter 1'i yükledim. Baba yok. Ama nasıl ya?
Ama orada bir şey.
Bezdim artık. Her yeri yıkacağım. Kaç kaç kaç. Oğlum.
Bir sakin ol.
Ne?
Papuç. Papuç.
Ya hayda. Yok, ben kapatacağım arkadaşlar. Yok, ben böyle oynayamam. Yoksa korkarım ya. Oha, yüzümde kanlar olmuş. Oh my gosh. Neyse.
Artık 3 kere dövüldün gerizekalı.
4 TL dövüldüm bu arada. Evet, 3 kere pardon.
Yıkma.
Geliyor mu? Kapısı. Bak. I see değil mi? Ne olur I see değil mi? Gördü. Gördü mü?
Korktum. Korktum. <laughs> Yok yok, ben çıkıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Altıma ettim.
Yine
Oy ama oğlum çok korktum lan.
D5
The last day. <gasps> Final day diyor. Sonuncu gün. Ay yok, ben çıkıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Granny oynayamadık. Yok, ben altıma ettim şu an. Oğlum o neydi lan? Tamam, son. Son. Bir hatan altına. Yeter ya. Gelsene sen de.
Ayo ayo.
<laughs> Abim de diyor ki yapma yapma. Gelir yoksa. Ya o I see you dedi ya, ben oradan korktum. Benim Granny'e bir travmam var. Yani böyle çok korkuyorum yani. Üzerime falan fırlayan bir şeyden. Gelmedi bu.
Masa bile düzeldi.
Neyse. Yok, ben devam edemeyeceğim. Korkudan altıma ettim zaten. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Son bir kez.
Bağladım.
Son bir kez daha. Gelme. Gelme. Yapıyorum. Yapıyorum. Oha! Oldu vallahi. Oldu yemin. Ne oldu lan? Direkt. El gol yapıyordun. Terbiyesiz. Neyse, küfür etmeyeceğim.
Aa, teleport oldu.
Arkadaşlar o kırık yer neredeydi? Yazık ya, çabalara bak. Neyse biz gidelim. Nerede kalmıştık? Ya buraya nasıl geçeceğiz? Aha, bura açılmış. Bu kart. Ben de bu kartı arıyorum ya. Ya cüllemezsen olur mu? Ya yaralıyım ya bir de.
Benim bir problem mi var?
Bir dakika.
Neredeydi o kitap?
Biz uyuduğumuz o odada.
Hayır, o kitap değil. Şey kitap.
Diğer.
Ama nereye geldik lan biz?
Her yerde kan var bu arada.
Ya bundan mı ciddi? Ya yok, ben bulamayacağım. İnanmıyorum bulalım. Siz bana yazın ne yapmam gerekirse yorumlarda. Ben öyle yapıp kazanırız belki. Çünkü ben Granny hiç oynamadım ve YouTube'da bakarsam da adil olmaz yani. Bari siz değil. Siz ha buldum, buralardaydı. Buralardaydı. Kitap galiba. Bilmiyorum. 2 2 yazılıyor. 2 ne? 2 diyor. Burada 2 falan mı var? Aha!
2 yıl.
Padlock lazım. Padlock, pardon, yanlış oldu. 2 gördük bir tane. Ya düttürletme be. Zaten yok. Adam burada ne yapıyorsun yavrum? Spor mu yapıyorsun? Neyse lan bir çekil. Çekil. Heh. Anam ne oldu? Ha, birini alınca diğeri düşüyor. Ya neyse arkadaşlar, ben buradan bir şey anlamadım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hala 635 aboneyiz. Lütfen artalım bari. Görüşürüz. Bay bay.
636 olarak.